Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Kemal Kılıçdaroğlu'na şok. CHP'den AK Parti'ye geçtiler. Değerli izleyenler, Şeyh Edebali Kültür ve Kongre Merkezi'nde Bilecik İl Başkanlığı'nın düzenlediği genişletilmiş Danışma Meclisi toplantısına AK Parti Bilecik Milletvekili Selim Yağcı, AK Parti İl Başkanı Serkan Yıldırım, Merkez İlçe Başkanı Nail Öztürk, ilçe ve belde belediye başkanları, il ve belediye meclis üyeleriyle çok sayıda partili katıldı. Toplantı öncesi CHP'li Osmaneli Belediye Meclis Üyesi Özden Karip ve CHP İnhisar İl Genel Meclis Üyesi Şerafettin Turan AK Parti'ye geçtiler. İkilinin rozetleri İl Başkanı Yıldırım ve Milletvekili Yağcı taktı. Açılış konuşması yapan AK Parti İl Başkanı Serkan Yıldırım, Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirerek 2023'te sadece Zillet İttifakı'nı değil, darbeleri, vesayeti, FETÖ'yü, PKK'yı ve bu ülkeye faiz lobileriyle diz çöktürmeye çalışanları hep birlikte yeneceğiz. Muhalefet sadece yatırımlar konusunda değil, terörle mücadele konusunda da bizlerin zıttında ilerliyor. Bugün AK Parti hükümeti terörü bitirmek için her türlü yatırımı yapmakta ve keskin kararlar almaktan kaçınmamaktadır. Savunma sanayi yatırımlarımız sayesinde hayata geçirilen pek çok milli ve yerli araçlarımızdan sadece bir tanesi olan SİHA'larımız bugün dünyanın en iyisi konumunda. Türk mühendislerinin Türkiye Cumhuriyeti himayesinde ürettikleri SİHA'lar sayesinde teröristler mağaralarından kafalarını çıkaramıyor. Muhalefet vekilleri terörist cenazelerine katılıyor. Bu yapılan vatana ihanettir. Peki CHP Bilecik İl Başkanı ne diyor? Sırtımızı YPG'ye, PYD'ye, PKK'ya dayadık. APO'nun heykelini dikeceğiz, heykelini diyen Selahattin Demirtaş için serbest kalmalı diyerek destek çıkıyor. Sen kalk terör hükümlüsü birine destek çık. Seçim zamanı da Ertuğrul Gazi'nin torunlarından destek iste. Olacak iş mi bu? Gazilerimiz bu durum karşısında nasıl hisseder tahmin bile edemiyorum. Bu vatan için şehit olan askerlerimizin kemiklerini sızlatıyorlar dedi. Konuşmasının devamında CHP Bozüyük İlçe Başkanlığı tarafından 29 Ekim balosuna değinen Yıldırım, kendi teşkilatının yaptıklarından bir haber olan Kılıçdaroğlu, hatırlarsanız devletimiz çatısı altında görevini layıkıyla yerine getiren şerefli memurları asılsız iddiaları bahane ederek açık açık tehdit etmişti. Buna rağmen CHP Bozüyük Teşkilatı düzenlediği Cumhuriyet programında devletin memurunu sahneye çıkartıp saz çaldırıyor, türkü söyletiyor. Hadi yediğiniz içtiğinizde gözümüz yok da bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Sizler devletin memurunu tehdit edip sonra da kendi elemanlarınızmış gibi sahneye çıkartamazsınız dedi. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Bilecik'e geldi. Kılıçdaroğlu Bilecik'te ne açılış yaptı? Fahiş fiyatlarla mal ettikleri Ayılı Park'ı açtı. Bir de bizim desteklerimizle hayata geçirilen Çevre ve Şehircilik Bakanlığı himayesinde yapılan kanalizasyon projesinin temel atma töreni yapıldı. Geçtiğimiz yıl Bilecik Devlet Hastanesi'ni açtık. Bugünlerde Bozüyük Devlet Hastanesi'ni açmaya hazırlanıyoruz. Peki, kongre merkezini inşa ettiğimizde açılış yaptık mı? Hayır. Otobüs terminali yaptık, açılış oldu mu? Hayır. Bizim 3-5 esere açılışa vaktimiz yok. Açarsak yüzer yüzer açarız dedi.
İl Başkanı Yıldırım konuşmasının devamında AK Parti'nin 20 yıldır engellemelerle, kapatma davalarıyla ve darbe girişimleriyle karşı karşıya geldiklerini belirterek, bizlerin işi hiçbir zaman kolay olmadı. Bundan sonra da kolay olmayacak. 20 yıldır engellemelerle, kapatma davalarıyla ve darbe girişimleriyle karşı karşıya geldik. Her şeye rağmen milletten aldığımız güçle ülkemizin gücüne güç katmaya devam ettik. Hiç şüphesiz ki bu mücadelenin en önemli kahramanları her zaman kıymetli kadın kolları üyelerimiz ve gençlik kolları üyelerimiz olmuştur. Kadınlarımızın çalışkanlığı, gençlerimizin gayretleriyle davamızı bugünlere taşıdık. Bundan sonra da daha ileriye taşıyacağız dedi.